Evet, röportajlarımız gelsin bakalım neler söylemiş sokaktaki izleyicilerimiz, seyircilerimiz Ceyhun için.
Ceyhun Yılmaz deyince aklınıza kim geliyor, ne geliyor, nasıl birisi?
Türkiye'nin en komik insanı olarak geliyor. Çok seviyorum kendisini. 12 ile 2 arasında hiç kaçırmıyorum.
Programını dinliyorsunuz.
Radyoda. Hı. Yerde dinliyorum daha çok.
Evet, beğeniyorsunuz yani.
Çok beğeniyorum, çok seviyorum.
Vallahi ne mutlu Ceyhun Bey size böyle seyircilerinizin, dinleyicilerinizin olması. Ceyhun Yılmaz deyince ne geliyor aklınıza?
Espri geliyor. Birkaç tane sinema filminde oynadı gibi hatırlıyorum. Onun dışında bir ara TV programı yapmıştı, onu hatırlıyorum.
Şimdi de radyo programı yapıyor.
Radyo programı dinlemedim henüz.
Peki espri deyince güler misiniz kendisine? Ben şahsen çok gülüyorum.
Ben de gülüyorum.
<laughs> Vallahi. Peki şu anda canlı yayın konuğumuz, bir şey söylemek ister misiniz kendisine?
Devam etsin.
Buraya söylerseniz.
<laughs> Devam edin.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ceyhun Yılmaz.
Ay çok makara adam o ya, bayılıyorum ben ona.
Nesi makarası? Nesi makarası dedim.
Ya her şey makara adamı ya. Yürümesi bile makara, seviyorum ben o adamı.
Şu anda canlı yayında.
Dost. Gerçekten mi?
Evet.
Ceyhun ne haber kanka? <laughs> Ya geçen gün beraberdik burada, simitçide oturduk, sonra baktım Ceyhun kaçmış canlı yayına.
Kanka bu kadar samimisiniz yani. Peki bunu kendisi onaylayacak mı acaba? Az sonra diyorum. Ceyhun Yılmaz diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Evet, bence de Ceyhun Yılmaz. Kendisi komik bir insan. Zaten onu biz radyo falan veya dizilerde de gördük. Gayet komik bir karakteri var. Severiz de kendisini.
Kendisi komik midir? Yani karakterlerin dışında kendisi size yansıttığı nedir acaba?
Kesinlikle, yani programlara falan çıktığında görüyoruz zaten, kendi kişiliğiyle de görüyoruz. Orada da ne kadar komik olduğunu görüyoruz. Yani sadece karakter verilmiş veya verilmemiş önemli değil yani.
Oh. Peki şu anda kendisi canlı yayına şu parmağın arkasında, ne demek istersin?
Kendisini çok seviyoruz. Hayatında başarılar diliyoruz. Daha da komik.
Evet, buyurun buyurun devam edin, çok özür dilerim. Daha da komik dediniz.
Yani daha da komik şeyler bulur, yapar karakterler.
Ben şu an şanslı demeye şansa ihtiyacı yok. İyi olan insanların şansa ihtiyacı yoktur bence.
O da doğru, evet.
Zaten iyilerdir.
İyilerdir.
Evet, teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet sevgili Ececiğim, Cenk Sokakları'nda bugün de sonuna geldik. Bugün böyle oturarak bitirelim dedik. Enteresan olsun istedik. Evet sevgili Ceyhun Yılmaz, seni hakikaten her gün dinlemeye çalışıyorum. Vallahi okula gidiyorum bazen, okuldan çıkışta dinliyorum 12 ile 2 arası. Hakikaten de gülüyorum, güldürüyorsunuz, günümüze neşe katıyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Ve bu arada bir espri yaptım, onu arakladım. Her yerde de kullanıyorum. Bir adaya düşsen yanına alacağın üç şeyle Mazhar Fuat Özkan. Ben onu biraz değiştirdim. Mehmet Ali Birand yaptım. Bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey Mehmet Ali Birand. Ve telefona bazen aramak istiyorum şunu söylemek için. Ama bant olmasının sebebi de cevap vermeyeceksin ya. Senin yerine ben cevap vereyim ki o şey olsun. Ceyhun Yılmaz Show. Şimdi buyurun benim diyorsun ya. Memnun oldum. Bu da benim. Cenk Sokaklar'da.
Çok güzel. Cenk'in yaptığı en güzel röportajlardan
Enerjisi çok.
Bu Cenk nerede, göremiyor muyuz?
diyebilirim. Cenk buradaysa gelir Cenk.
Bu yanaklarını sıkmamız lazım onun ya.
Cenk buradaysan gel.
Çok
Ay çok gel
Güzel bir
şeker, çok tatlı bir adam.
gel, çok şeker bayıl.
enerjisi var.
Şey güzel oldu ama dinliyorum.
Sen cevap veremeyeceksin ya, ben cevap vereyim dedim.
Dinliyorum, okula gidiyorum dedi ama okula gitmek için dinliyor zaten. Dinlemek için okula ya da.
<laughs> Yok canım, çok iyi ama şey kankaların çıktı bu arada.
Çok tatlı.
Kankayız.
Ha sen kanka, ne haber kanka?
Ha, simitçideydik, bir baktım canlı yayına kaçmış diyor ama ne akıllıca.
Hiç simitle alakam yok. O kızı hiç görmedim, çocuğu tanımıyorum.
<laughs> Çocuk benim değil.
Çocuk benim değil. Cenk çok hakikaten çok tatlı bir adammış. Eğer buradaysa, burada değilse eğer kendisini radyoya bekliyorum 12-2 arası.
Buradaysa mutlaka mutlaka gelir.
Bir ara gelsin Best FM'de misafirimiz olsun.
Tamam. Çok keyiflidir, çok keyiflidir gerçekten.
Ben de teşekkür ediyorum. En azından böyle bir şeye zaman ayırdı ve enerjisini.
Evet, çok enerjik adam, pozitif bir adam.
Seve seve yaptı, koşa koşa yaptı. Ben yapacağım, ben röportajları yapacağım, ben bunları getir.
Bu Cenk'le ben ayrı eve mi çıkayım acaba ya? Bu radyo.
Ya <laughs> çok eğlenirsin vallahi.
Vallahi çok tatlı.
Çok çok enerjik çocuk. Evet sevgili Ece, konuklarını Suzan Kardeş ve Ceyhun Yılmaz'a hoş geldiniz diyorum. Sevgili saygılarımı gönderiyorum. Sayın Ceyhun Yılmaz'a bir sorum olacak. Şov programın için yapmıyor. Bir iki kişinin tekelinde olan bir şey mi şovmenlik? Yoksa kendisi mi program yapmıyor? İyi yayınlar, hoşça kalın demiş. Türkan Şoray'ı da hayatın aynasında görmek istiyoruz demiş seyircilerimiz.
Tuncay Özkan et.
Türkan Hanım, iletiyorum size.
Ver gazı seyirciye sonra görmek istiyor demişler.
Menajerinize, herkese.
Aa çok şaşır falan.
Aydan yazmış. Evet.
Aydan teşekkür ederiz. Ben tabii aynı şeye tuncayözkan@kanaltürk.com.tr oraya göndersin.
Bence de ama tek kişilik tek kişilik gösterilerin devam ediyor zaten.
O devam ediyor tabii.
Ha.
Üniversitelerde, sahnelerde, büyük yardım gecelerinde falan devam ediyor.
Hı hı. Peki Suzan Kardeş için de şunu söyleyeceğim. Hep Sezen Aksu'yla birlikte ortak çalışmaları demişler. Sezen Aksu'yla olan çalışmadan onun destek.
Yok, ortak çalışma değil, tamamen Sezen Aksu'nun bana bir hediyesi bu.
Hı hı. Bu kadar da açıkça söylüyoruz.
Yani evet, çünkü hatta onun esprisini yapıyor. 23 yıldır kulağımın dibinde söyleyince mecbur oldum yapmaya diyor.
<laughs> Kulağımın dibinde söyleyince ya, çok güzel.
Makyaj yaparken. Şaka tabii ama çok özel bir şey benim için. Ve tabii ki bu aslında içindeki kitapçıkla birlikte bu bir hikaye. Yani ben hiçbir iddiamız yok bunu yaparken.
Hı hı.
Ben bundan sonra bir şarkıcı olayım falan öyle bir şey yok.
Devamı gelecek ama gelir mi devamı? Suzan Kardeş gelir herhalde artık yani.
İnşallah biraz Balkan bir şey olacak belki ikincisi.
Evet, evet, onu isteyecektim.
Evet.
Yani onda da böyle Balkanlardan bir şeyler olsun ki
Evet, yani herkes istiyor öyle bir şey. İnşallah kısmet. Herkes dediğim yani 70 milyon demiyorum tabii. Yani <laughs> hani beni tanıyan herkes istiyor.
çok da keyifli olur.
Ece, yine o ses geldi.
Yeni o ses geldi. Ne yapalım?
Hangi ses?
Stüdyoya verelim, stüdyoya.
Stüdyo.
Reklam sesi.
Evet, reklam jingle'ı.
Stüdyoya ses verin arkadaşlar.
Heh, telefonu adam haklı, benim kapalı.
Ceyhun bir şey söyleyecek. Ha.
Reklam.
Bu kadar mı?
Reklamlardan sonra çok güzel bir Ümit Yaşar Oğuzcan şiiri okuyacağım sizlere.
Yaşasın.
Değiştiren kanal terbiyesizdir.
Bakın pastamız, böreğimiz, her şeyimiz geldi gördüğünüz gibi.
Evet evet, harika.
Ne isterseniz gelir burada. Biz öyle bir programız. Allah'ımıza bin şükür.
Kafe Ece.
Kafe Ece. Vallahi güzel olur bak. Ece ismi her yere yakışıyor zaten. Küçük, kısa ya, değil mi? Peki Ceyhun.
Efendim alayım.
Bir kere biraz önce okuduğun şiir için Ceren Sarınç galiba.
Evet.
Evet, şimdi mailleri buradan okuyamıyorum çünkü vakit kaybı olduğumuz için.
Çocuklar bir şey konuşuyoruz. Evet.
<laughs> Vaktimiz vakit kaybı olduğumuz için ama cümleye bak. Ceren Sarınç'tan demiş ki Deniz Gezmiş için okuduğu şiirle çok duygulandık. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık demiş.
Teşekkür ederim. Ben de öyle.
Bir diğer şiirini de istersen hemen dinleyelim.
Evet, hemen gecikmeden bu Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirini okuyacağım. Fakat çok uzun olduğu için iki kıtasını atlıyorum.
Hı?
Rüstem Ümit Yaşar Oğuzcan diye ararlarsa tamamını bulabilirler internetten.
Tamam.
Saygıyla ustamıza da ayıp etmiş olmayalım. Evet. Ben İsmail ve Rüstem. Ben İsmail ve Rüstem. Yılbaşını kutluyoruz bu gece. Ve üçümüz üç kadehten İstanbul'u yudumluyoruz. İstanbul zehir zemberek. İstanbul acı, susuz, içilmiyor İstanbul. Mezesiz gitmiyor. Suyumuz halis taşdelen, mezemiz sakız leblebisi. Sonra kahır, hüzün ve elem. Şerefe İsmail, şerefe Rüstem. Rüstem hakkında bir kız, 19'unda civelek. Hey gidi baba Rüstem, hey gidi kahpe felek. Kızın adı Müjgan. Kız kolej mezunu. Saçları sarı mı sarı, gözleri yeşil mi yeşil. Rüstemmiş, şiirmiş, aşkmış. Kızın umrunda değil. Kızın babası tüccar. Yani kızın her şeyi var. Rüstemse fukara mı fukara. 5-10 kitap bütün varlığı. Bir kendi bir de anacı. Kasımpaşa'da otururlar. Tek odalı bir evde. Hadi Rüstem hadi, kararıp durma. Çek bir fırt daha. İçkiler benden bu gece, mezeler dahil. Şerefe Rüstem, şerefe İsmail. İsmail tanır tekmil Adem babalar. Fukara İsmail, garip İsmail. Onun da var derdi başka. Geçen ay işinden çıkardılar İsmail'i. İçmesin de ne yapsın? Olacak şey değil. Karısı Meryem, oğlu Erol, kızı Serpil. Üç kişi onun eline bakar. Erol bu yıl ilkokulu bitirecek. Hey gidi İsmail. Ya biz nerede yıllanıyoruz lan İstanbul? Asılmaktan beter ettin bizi. Yıktın, yıprattın, eskittin bizi İstanbul.
Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Hani bir zamanlar seni seven kişiler, ben, İsmail ve Rüstem. Şimdi sevmiyoruz artık seni. Bırak yakamızı İstanbul, yeter. Yeter İstanbul, Rüstem sevdiğini alsın. İsmail bir iş bulsun. Yeter ki herkesin dünyası daha güzel olsun. Ulan İstanbul, ulan İstanbul, gözünü sevdiğimin İstanbul'u. Sokaklarında gezdiğim, şiirini yazdığım, her gece canımdan bezdiğim. Canım İstanbul, güzel İstanbul, kahpe İstanbul, taptık ulan sana.